Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Hepinize selamlar.
Ee, bugün sizlere güzel bir uzun video çekmek istedik.
Merhaba.
Ee, bugün internetsiz yirmi dört saat çekeceğiz. Ee, Eyüp ve Rabia var. Ee, buyurun kendinizi tanıtabilirsiniz.
Ben Muhammed Eyüp Korkmaz, dokuz yaşındayım.
Ben de Rabia Besra Korkmaz. on dört yaşındayım.
Evet Eyüp, tabletsiz yirmi dört saat durabilecek misin?
Arkadaşlar için dururum.
Duracak mısın gerçekten?
Evet.
Rabia, sen telefonsuz durabilecek misin?
Ben kendime pek güvenmiyorum ama olabildiğince durmaya çalışacağım.
Ben güveniyorum.
Bilmiyorum, ben de kendime pek güvenmiyorum abi. Ne Instagram'a girebileceğim, ne YouTube'a, TikTok'a, hiçbir yere giremeyeceğim, WhatsApp'a falan.
Car Parking'e giremeyeceğim ya.
Bilmiyorum, bakalım e, nasıl olacak. Sizler için e, bu videoyu çekiyoruz.
Ya modifiye yapıyordum dayım, direkt videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, hazırsanız videoya geçelim. E, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes bir yorum yapsın. Teker teker yorumlarınızı cevap verip okuyacağım.
Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hayır, yapma. Yapma, yapma.
Arkadaşlar, internetin fişini çekiyorum.
Yapma.
Ben buraya kendim çaktım. Bak kendim buraya çaktım.
Hayır.
Bunu da saklayacağım şimdi, kimse takamayacak bunu.
Olamaz.
Tabletini de birazdan alacağım onun.
Olamaz. Hayır.
Hadi geçelim Rabia'nın odasına.
Modifiye yapacağım.
Arkadaşlar internetin fişini çektik. Şimdi Rabia'nın telefonunu alacağım. Rabia, son kez birilerini aradım falan. Instagram'a girdin mi? Her şeyi hallettin mi?
Ben her şeyi hallettim. Telefonu da kapattım.
Ya arkadaşlar, telefonu da imha edeceğiz şimdi.
Sana veriyorum.
Ee, Eyüp'ün tableti kaldı. Eyüp'ün tabletini de alıyoruz şimdi. Hadi gidelim.
Seninkisini de alacağız he.
Arkadaşlar şimdi Eyüp'ün yanına geldik. Tabletle oynuyor. Bak hemen videoya başladık. Hemen tablete geçmiş. Eyüp.
Heh.
Hani biz video çekiyorduk. Ne oldu, tableti hemen aldın?
Ya of ya.
Hadi hadi hadi.
Yakalandım.
Ver tableti de. Arkadaşlar tableti de alıyoruz.
Of.
Şimdi bunu da imha edeceğiz.
Hayır.
Ee, benim telefonuma geldi şimdi. Ben de telefonu vereceğim.
Arkadaşlar yandım, modifiye yapamayacağım.
Ne yazık ki.
Car Parking'de.
Evet arkadaşlar, dayım Eylül'ün tele- tabletini benim de telefonumu aldı ama kendisi şu an benim odamda telefonuyla oynuyor. Gidelim onun da telefonu bir alalım bakalım.
Evet.
Ne oldu ya?
Sen ne yapıyorsun bakayım?
Ya versene telefonu. Birine yazıyordum Instagram'da. Tamam ver yazayım, geri kapat.
Dur, vermem.
Ver iki dakika.
Oyun bozanlık yok. Sen bizimkisini aldın.
Oho. İyi, siz görürsünüz.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım.
Evet arkadaşlar, ben bunların tabletini, telefonunu aldım.
Bunun da telefonu gitti.
Rabia da geldi benimkini aldı. Söyledim birine yazacağım diye vermedi. Verir misin telefonumu?
Vermem.
Niye?
O zaman sen de bizim tabletimizi, telefonumuzu ver.
Sen birine yazıp vereceğim.
Oyun bozanlık yok dayı.
Tamam, haksızlık olmasını istemiyorum, tamam. Arkadaşlar videonun daha bir saatindeyiz. Kaldı e, yirmi üç saatimiz.
Bakalım yirmi üç saat internetsiz nasıl duracağız? Telefonumuz yok, bir şeyimiz yok.
Çok zor arkadaşlar.
Nasıl olacak bu ya?
Ben kendime hiç güvenmiyorum. Kesin hani gizli gizli telefonu bulup alacağım diye düşünüyorum ama hadi bakalım videonun ilerisinde göreceğiz.
Ben tabletimi bulamam.
Telefonu bulsan, telefonu tabletini bulsan ne yapacaksın?
Bu çok zor saklıyor.
İnternetin fişini çektik. Nasıl alacaksın?
Evet ya, bir de interneti sakladı dayım.
Bütün oynadığın oyunlar internetli. Bu da Instagram'a, TikTok'a gidiyor.
Ne yapacağız ya?
Yo, internetli var iki tane.
O değil, kimseyi arayamıyoruz da ha. Nasıl yapacağız acaba?
Evet.
Belki de anne baban
Cidden ya.
Evde bir de üçümüz tek varız arkadaşlar.
aramıştır ha.
O yüzden internet.
Bakalım arkadaşlar, şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Ee, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkmak için ayakkabılarımızı giyiyoruz. Ee, gerçekten hani çok zor geçiyor. Ben kendime hiç güvenmiyorum.
Telefonum yok.
Tabletim yok.
Bakalım.
Bakalım videonun ilerisinde neler olacak. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Vallahi bir tane okulun bahçesine geldik. Buralarda bir şeyler yapacağız canımız sıkılmasın diye. Bakalım, gezeceğiz buraları.
Top falan oynayacağız.
Valla arkadaşlar ben evden bisikletimi aldım. Akşama kadar sürerim. Hala kendime güvenim yok ama hadi bakalım.
Allah neyse ki Eyüp topunu almış. Ne yapalım, burada herhalde bir iki saat takılırız. Top falan oynarız. Zamanımızı öyle harcarız.
Maç falan yaparız.
Hadi gel gidelim.
Ha, gel.
<laughs>
Ne şey?
Gel.
Arkadaşlar şimdi bakalım top oynuyoruz. Daha çok süremiz var. yirmi dört saat dedim.
Aferin.
Şimdi şey yap, kapat.
Arkadaşlar ben rahatım zaten, bisiklet de var. Ablam beni gezdirir, top da var. Dayımla paslaşırız. Yani ben mutluyum şu an.
E, e, sonuç ne?
E sonuç?
Arkadaşlar biraz da voleybol oynadım. Top çok oynadım, yoruldum. Voleybol oynayacağız abi. Ha. Ha. Arkadaşlar Rabia çok kötü voleybol oynuyor ya. Yordu beni vallahi. Hadi gel şimdi sana şey.
Ee, arkadaşlar şimdi top oynuyoruz. Ee, muhtemelen ben birazdan bisiklet sürerim. Bunları bilmiyorum ama ben hiç sıkılmayacağım gibi düşünüyorum. O zaman ikisine şans diliyorum. Bay bay.
Rabia canım çok sıkıldı ya. Bisikletini ver az süreyim bari lütfen.
Bana ne, evden alsaydım bir şeyler.
Ha.
Vermeyeceğim ben top, vermeyeceğim, istemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim. Arkadaşlar ben rahatım. Ablam beni gezdirdi az önce. Top da var. Dayımla paslaşırız yani. Ben de kazanacağım için.
Arkadaşlar Rabia ile Eyüp kendinden çok emin konuşuyor. Yani oyunun kazanacağı ben olacağım için hiç sorun yok. Bisikletini de vermesin. Ben burada akşama kadar gerekirse yatacağım. Telefonu da elime almayacağım ama oyunun kazananı ben olacağım.
Arkadaşlar dayım benden bisikleti istedi ama vermeyeceğim. Çünkü ona bisikleti verirsem benim canım sıkılacak. Topla da Eyüp oynuyor yani. Öyle boş boş oturacağım, en azından bisiklet sürüyorum. Yapacak bir şey yok.
Tamam Rabia, gel sana top sektirme yarışı oynayalım. Eğer senden çok sektirirsem bisikletini alırım. Kabul mü?
İyi de ben kızım çok sektiremem ki. O zaman ben beş puan erken başlayacağım.
Ya ne alaka ya, ben de sektirmeyi bilmiyorum ki zaten. İyi tamam hadi, kızsın diye beş puan önden başla. Hadi buyur sen başla ilk.
Vallahi ablamın hiç sektireceğini düşünmüyorum ama yani bakacağız kim kazanacak.
Arkadaşlar önce ben başlıyorum çünkü ben kızım, kızlara öncelik. Birkaç tane taktik görmüşüm, onları deneyeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Rüzgar var ama.
Yapamıyorum.
Neyse neyse kızsın diye hadi bir şans daha veriyorum sana, hadi sektir. Hadi Rabia altıdan başla, daha deminki şey gibi. Hadi başlıyor, üç, iki, bir başla hadi. yedi bitti maalesef.
Yapamıyorum.
Arkadaşlar sıra bende, yedi sektirdi. İnşallah sekiz yaparım, bilmiyorum. Ben de çok iyi sektiremiyorum ama. Kaç oldu?
On.
On oldu lan.
Helal.
Arkadaşlar bu V S'nin kazananı dayı.
Arkadaşlar vallahi on sektirdim. Şimdi bisikleti biraz daha süreyim. Oo. Hadi gidiyorum bisiklet sürmeye.
Of ya, ben ne yapacağım? Arkadaşlar dayım bisikleti aldı. Benim yapacak bir şeyim yok. Ben de burada...
Ama nasıl kandırdım seni?
Ya of ya.
Arkadaşlar biz öyle yapınca Eyüp'ün de canı sıkılmış. Eyüp diyor ki ben de sektiririm. Hadi başla.
Ya bir ya.
Arkadaşlar neyse ben şimdi gidip enayi bisikleti süreyim. Nasıl kandırdım ama Rabia'yı.
Topluk ya.
Vallahi bisiklet çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Bir saatte böyle bunu sürsem geriye herhalde böyle on on beş saat kalır. Onları da bir şekilde doldururum ben.
Arkadaşlar şimdi Eyüp top oynuyor. Dayım da bisiklet sürüyor. Ben de anca onları çekiyorum. Kameracılık yapıyorum. Öyle yani.
Rabia'da hiçbir şey yok.
Oturuyorum.
Biraz şey yapalım mı?
Yapacak hiçbir şey yok.
Hey. dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş seksen, seksen.
Lan lan lan.
Aa, dayı ne yapıyorsun ya? İyi misin ya?
Oğlum yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum vallahi yanlışlıkla oldu ya.
Vay dikkatli sür ya. Ne yapıyorsun ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmamış. Az bir şey çizilmiş sadece.
Yar oldu ya.
Bir şey olmaz, bağırma, hadi gel kalk.
Of.
Arkadaşlar vallahi bilerek yapmadım. Kazadır yani. Kaza geliyorum demez ki, yanlışlıkla çarptım. Ben ne yapayım?
Привыкни к аппарату. Не топи ты!
Arkadaşlar kaza oldu. Dayım bana bilerekten çarptı ben kazanmayayım diye. Ama ona ben hesabını soracağım. Ben de ona böyle bir şey yapacağım.
Bence dayım bilerek çarpmıyor, çarpmadı. Eyüp zaten top sektirdiği için hani hareket ediyordu. Bir anda dayımın önüne atlayınca çarptı. Bence Eyüp çok abartıyor. Küçücük bir sıyık. Öyle yani, ben de oturuyorum öyle.
Canım çok sıkılıyor. Daha kaç saat? Lan yavaş ol ya.
Arkadaşlar ben dayımdan intikamımı alacağım dedim. İntikamımı da aldım şimdi. Oh çekiyorum içimden.
Oğlum top var ya ama sertmiş, yemin ederim başım ağrıdı. O var ya kesin topu bilerek attı kafama. Neyse ödeşmiş olduk, bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar benim burada çok acayip canım sıkıldı. Bilmiyorum başka yerlere mi gideceğiz? Belki eve geçeriz. Ben acıktım vallahi yavaş yavaş. Siz acıktınız mı?
Valla ben de acıktım.
Ben de acıktım. Şöyle güzel bir çay içelim bence.
Eve gittik mi ya?
Top falan oynadık böyle vallahi.
Şimdi ben ben eve gidince kitap okuyacağım.
Karnım çok acıktı.
Hiç sıkılmayacağım. Oh!
Ben de eve gidince böyle
Tablet yok, ne yapacaksın evde?
evde ne yapayım ya, balkondan bir e, dışarıda olanları izlerim.
İnşallah hadi.
Günlük hayatımdaki bir şey.
Hadi gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz vallahi eve geldik. Hava var ya aşırı sıcaktı. Yemin ederim çok bunaldım. Top oynadık, bisiklet sürdük. Ondan sonra eve geldik. Vallahi yapacak bir şey bulamadık.
Evet arkadaşlar ben eve gelir gelmez kendimi banyoya attım. Banyo yaptım dedim. Tabletle oynamayacağım için.
Almadın değil mi tabletini tabletini?
Yok sakladın zaten sen.
İnşallah. Ha, gerçi ben sakladım onu.
Ee, duş aldım direkt. Sonra biraz balkondan baktım birilerine, top oynuyorlardı birileri. İzledim yani sonra yani bu kadar.
Yani arkadaşlar evde bayağıdır oturuyoruz. Artık hani yapacak bir şey aklımıza gelmiyor.
Evet. Yani ben birazdan çay içeceğim. Böyle biraz
Ben bir yirmi sayfa falan bir kitap okudum.
Vallahi benim canım makarna falan çekti. Gidip yapacağım şimdi. Bilmiyorum siz yiyecek misiniz?
ben yiyeceğim.
Ben diyeceğim.
Ee, dilerseniz yemek yapını falan onları falan çekeriz isterseniz. Onlara geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dayımla birlikte makarna yapacağız. Daha doğrusu o yapacak. Ben de izleyeceğim. Küçük yardımlarda bulunacağım.
Makarnayı ben niye yapıyorum acaba sen buradayken?
Çünkü sen daha güzel yapıyorsan.
Yemin ederim var ya her şeyi bana kilitliyorlar şu an. Yemin ederim. Arkadaşlar makarnanın suyunu ben koydum. Makarna da burada. Yapacağız bakalım.
O değil de Eyüp kendini benim odama kapattı. İnşallah tabletiyle oynamıyordur.
Yemin et.
Yemin ederim. Ses de çıkmıyor.
Oynamıyordur ya. Dur ben, dur ben şimdi bakacağım eve gidip bakıyorum şimdi.
Eyüp. Şşt. Neyse bakalım. Yalandan mı uyuyor lan? Ben geldim tabletini falan mı sakladı acaba? Ama tableti orada, ben imha ettim gerçi. Neyse uyuyor bu. Kalsın biraz bakalım. Yalandan uyumuş ya.
Hakikaten uyumuş.
Neyse. Hadi gidelim biz yemek yapmaya. Evet arkadaşlar, makarnanın ben suyunu koydum şimdi. Ee, o olana kadar bir şeylerle oyalanmaya çalışacağım. Telefonumu şu an çok özledim. Ee, telefonu gerçi alsam da internet de yok. Telefonu niye aldık biz? Ee, canımız sıkıl, sıkılsın diye yaptık yani. Video güzel olsun diye. Sizler için uğraştık. Ee, bakalım bir dolaşalım. Evde dolaşacağım artık. Dışarıya daha demin çıktım. Belki yine çıkarım akşamüstü. Bir dolaşak gidelim.
Eyüp uyudu. Oh vallahi be.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Oğlum uyumamış gibi.
Belki uyumamış.
Ne yapıyorsunuz? Telefonu falan mı aldın?
<laughs>
Hayır ya, video devam ediyor.
O sen uyumuyor muydu?
Yo.
Ben dedim kesin yalandan uyuyor diye.
Biz başta tableti alıp odaya kendini kapattı diye düşünmüştük ama uyuyormuş.
Ne yapıyordun?
Uyandı zaten.
Orada makarnaya bakıyordum yapmışsınız.
Senin haberin yok. Biz telefonları aldık, oynadık. P U B G bir şeyler oynadık abi.
Siz var ya cidden delisiniz ya. Hani yirmi dört saat internetsiz bir gündü?
Eyüp tabletini bu aldı. En sevdiğin oyunları sildi. Dedi ki Eyüp tabletini tableti alır.
Bekle. Sen illa uyuyacaksın. Senin telefonunun şifresini biliyorum ki ben.
Kaç leveldin bu? Kaç leveldin o oyunda? O oyunda kaç leveldin Brawl Stars falan?
on bir bin kupaydım Brawl Stars'ta.
Eee, <laughs> sildi sildi.
Bilmiyordum yani.
Oyuna elveda dedi.
Ben de Webplay'i sileceğim.
Ne çıktı?
Bekle.
Hayır silemez.
Instagram'ı da sileceğim.
Tamam işte.
TikTok'u sileceğim.
Şşt.
YouTube'da hesabımı kapatacağım.
Ya he he ok.
Şşt, kabul etmeyin tamam. <laughs> Arkadaşlar ee,
Bunlar var ya hilebaz P U B G falan oynamışlar.
oynamadık oynamadık gerçekten. Videoya bak, atacağım videoyu izlersin gerçi.
Evet, sabahtan beri makarna yaptık.
Gerçekten. Arkadaşlar sizce aldık mı?
Videoya devam et.
Yazın yorumlara. İnanmıyor bize. Siz yazın yorumlara.
Neden o zaman burada video çekiyorsunuz?
<laughs> E, e, videonun devamını getirdik, sen uyuyordun.
Telefon.
Ne yapalım biz? <laughs> Allah.
He.
Ee, biraz gidip uyuyacağım ben.
Bunlar uyuduğunda kesin ee, telefonlarıyla oynayıp uyuyacaklar.
Evet.
Yok, telefonlar orada.
Yok ya, telefonları sakladık ya.
Gelip bakabilirsiniz. Uyumayanlar varsa bakar gelip. Ben uyuyacağım gidip.
Ben de uyuyorum.
Evet arkadaşlar, akşam görüşürüz.
Belki.
Videonun devamı videonun devamını akşam çekeceğiz.
Akşam görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, ee, şu an yatağıma geçiyorum. Bakalım telefonlar, tabletler orada ne yapacağız hiç bilmiyorum valla. Biraz uyuyayım dedim. Ne yapayım, zaman geçmiyor ki. yirmi dört saat çok da on iki saat falan yapsaydık keşke ya. Ne telefon var, internet yok, bir şey yok, tablet yok, laptop yok, bilgisayar yok. Televizyon bile yok yani ya. Ne bileyim. Bakalım arkadaşlar, <laughs> biraz ee, yatacağım ben. Nasıl olacak, nasıl bitecek akşam göreceğiz.
Oy. Arkadaşlar ben uyumaya gidiyorum şimdi. Burada uyuyacağım böyle.
Böyle yani uyuyacağım. İnşallah onlar tabletimi falan alıp bir şeyler yapmazlar. Ya bu kadar.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Evet arkadaşlar, şimdi dayımla Eyüp uyudu. Ben de yapacak bir şey olmadığı için hani kitaplar artık yani çok sıkıcı olmaya başladı. Ben de uyuyacağım. Kalktığımda zaten muhtemelen saat daha yedi buçuk falan olduğu için sekiz dokuz falan olur uyandığımda. Öyle yani, İnşallah beni kandırıp gerçekten de telefonlarla oynamazlar. Hani bir şüphe duymadım değil. Öyle yani. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi dayımla ablam uyudu. Şimdi ben onların tabletlerinin yerlerini buldum. İki saattir arıyorum. Burada ikisi hepsi. Şimdi bunları imha edip bir şeylerini sileceğim. Onlar benim Brawl Stars'ımı, Car Parking'imi sildi. Ben de onları da sileceğim. Evet arkadaşlar şimdi burada dayımın telefonunun şifresini bilmiyorum ki ben ya. Ne yapacağım? Dur. Ee, aramalardan birilerini sileceğim. Arkadaşlar şimdi telefonda parmak izi vardı. Dayımın yanına gidiyoruz. Parmak izini okutacağız. Dayıcığım, dayıcığım. Evet açıldı. Evet. P U B G'yi sileceğim. Ondan sonra Instagram, TikTok'u da sileceğim. Kaldır. Evet. Her şeyi sileceğim. Sil. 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 Her şey bitti. Bu kadar. Arkadaşlar ablamın şifresini ben biliyordum. Bir kez bana söylemişti. Şimdi hemen şifreyi giriyorum. Her şeyini sileceğim. TikTok, MikTok, Weblay, Weblay falan her şeyi sileceğim yani. Evet şöyle açtım. Instagram'ı sil. TikTok'u sil. Weblay sil. YouTube silinmiyor. Onun ee, yani gizleyeceğim. Ondan sonra P U B G'yi sil. Brawl Stars. Yani arkadaşlar tabletimle oynayacaktım. Şimdi aklıma geldi. Dayım interneti saklamıştı. Onu da buldum. Şimdi fişini de takacağım. Bir güzel oyun oynayacağım. Evet şöyle takayım. Şunu.
Evet, açılıyor arkadaşlar. İnternet açıldı mı? Tabletle oynayacağım. Evet. Açılmıştır kesin böyle. Oh be.
Lan ne uyumuşum ya. Nerede bu çocuklar? Bunlar uyuyor mu acaba? Lan Eyüp. Oğlum sen tableti mi aldın?
Dayı? Ya dayı ya.
Aa.
Of.
Bak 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 bak.
Ya of ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yakalandım ya.
Eyüp'ü eliyoruz. Tableti almış. Oğlum internetin fişini de takmış lan bu. Hele bak bak.
Of ya.
Aa, internetin fişini de takmış.
Arkadaşlar yakalandım ya.
Hele bak bak. Çak, çakala bak, YouTube'a bir de gidiyor, video izliyor. Zaman geçiriyor herhalde. Eyüp ne düşünüyorsun?
Evet, zaman geçiriyorum.
Elendin.
Ya
Biraz, biraz daha dayanamadım lan. Saat yedi olmuş.
dayanamadım ya. Of, canım sıkıldı.
Az bir şey daha dayanın. Rabia nerede? Kesin o telefon telefon aldı mı? Baktın mı ona?
Kesin o aldı. Ben görmedim onu.
Gel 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 ona bakıyoruz şimdi.
Arkadaşlar ben elendim. Şimdi ablama bakmaya gidiyoruz. O kesin telefonla oynuyordur ha.
Arkadaşlar Rabia'ya bir bakalım bakayım.
Sen telefonlarına baktın mı?
Benim telefon bilmiyorum nerede acaba?
Ben tek tabletimi aldım.
Bir Rabia'ya bakalım arkadaşlar. Hadi.
Gel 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 koş koş. Aa, uyuyormuş.
Rabia uyuyor.
Göster. Dürteyim mi bir kez?
Eğlenmedi ya. Keşke bunu alsaydı ben kazansaydım.
Dürtelim mi dayı bir uyuyor mu diye yalanı.
Uyuyor uyuyor. Dürtme dürtme gel. Gel gel.
Uyuyormuş ya, gel.
Neyse. Şimdi Rabia uyansın. Rabia'ya diyeceğim. Eyüp tableti aldı. Kamerada kayıtta zaten eğlenmesi.
Gel, gözükmüyorum.
Evet arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Biraz Eyüp'le konuşalım bakalım. Eyüp. Eyüp şimdi telefonu şuraya koyayım kamerayı. Ee, neden neden biraz daha dayanamadın?
Arkadaşlar canım sıkıldı.
Tamam saat yedi olmuş yedi.
Açım. Uykum var. Tabletle oynayamıyorum.
Saat yedi. Saat yedi olmuş. Biraz daha bence dayanabilirdin.
Dayanamam.
Neyse arkadaşlar bir kişi eğlendi, benim işime gelir yani.
Ödül bir de para arkadaşlar.
Ama
on bin T L.
Rabia'yı nasıl eğlettiririz acaba ya? Onu da eğlettirsek var ya.
Onu elettir, on bin T L'yi paylaşalım dayı.
Onu da eğlettirsek e, ben kazanıyorum.
Dayı parayı bölüşelim.
Neyse Rabia uyansın. Bir şeyler yapacağız.
Dayı parayı bölüşelim. Parayı bölüşelim.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Rabia uyandığı zaman Eyüp'ün elendiğini öğrenecek.
Arkadaşlar dayımı ikna edeceğim.
Sen niye tabletle oynuyorsun lan?
Senin haberin yok lan kızım. Ben elendim. Tabletle oynuyorum.
Aa, bak sen.
Oo Rabia uyanmışsın. O ben daha demin uyuyordum. Bir baktım Eyüp tabletle oynuyor. Direkt onu yakaladım. Kamerayı da çektim zaten. Arkadaşlar da gördü. Eyüp elendi, ikimiz kaldık. Keşke sen de ta- telefonu telefonu alsaydın da ben kazansaydım. Neyse.
Evet arkadaşlar. Eyüp maalesef elendi.
Ben eğlendim ya.
Rabia ile ben kaldık. Saat şu an akşam yedi. yedi buçuğa gelecek yani.
Keşke dayansaydım.
Ee, bu elendi.
Çok üzgünüm ya.
Eyüp, ne yapmak istersin? Biz uyuduğumuz zaman ne yaptın doğru söyle.
Ama tabletle oynadım. Bir de sizin telefonlarınızdan her şeyinizi sildim.
Ya benim şifremi bilmiyorum ki, nasıl sileceğim?
Parmak izim vardı dayıcığım.
Benimkini de bilmiyorum.
Ya yürü git, bizi kandırıyor. Sırf var ya
Benimkini de bilmiyorum.
Tamam.
telefonumuzu alalım, telefonumuzu alalım eğlenelim diye yapıyor şu an ha.
Girin bakın, girin bakın.
Ama eğleneceğiz telefonu aldığımız zaman.
Baksana. Ha ben şu an çok merak...
Sayılmasın o zaman.
Instagram'ı sildim.
Evet, her
Allah seni
Ne, ne
şeyleri sildim.
be.
benim neyimi sildin? Hadi ne var telefonda?
Telefondaki her şeyi sildim.
Tamam.
TikTok, P U B G, araba oyunu,
Üç tane oyunu vardı. Neydi oyunların ismi say?
Car Parking, P U B G, Brawl Stars.
Oğlum biliyor lan adam.
Ben de oyunda vardı.
Silmiş ha.
Weblife.
Instagram'ı sildim deme bak. Şifremi bilmiyordum.
Sildim, sildim.
Bilmiyordum şifremi.
Neyde, Instagram'da mı?
Evet.
Kesin parmak izini okuttu.
Yo.
Manyak mısın ya? Bilmiyordum Instagram şifremi.
Direkt sildim ben.
Yürü git ya.
Vallahi sildim. Bana ne?
Allah senin ceza.
Brawl
Kesin
Oyun nesini sildin?
Stars'ı silmeyecek.
telefonu elimize alalım diye yapıyor.
Rabia'nın nesini sildin?
Webplay'i sildim. Brawl Stars'ını sildim. Bir de şeyini sildim.
<laughs> Web'de hesabı gitti.
Web...
Kaç leveldin orada?
Eee...
altmış dört ne verdim oğlum?
Do.
Bence yalan atıyor lan. Gerçekten sildin mi?
Yo.
Ben hiç inanasım gelmedi şu an.
Vallahi sildim. Gerçek. Yo, gerçek.
Neyse videoyu izleyeceğiz.
Baksan.
İzleyeceğiz videoyu.
İzleyin bakın.
Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu burada sonlandırıyoruz.
İkisinde de Brawl Stars vardı zaten. Direkt sildim.
Ben buna inanmıyorum. Of Eyüp, ben çok sıkıldım ya. Vallahi billahi.
Abi beni, dayı beni niye izlemiyorsun? İzle, eğlenirsin.
İzlemekten sıkıldım seni, ne yapayım ya?
Telefonunu al zaman abi.
Eyüp sana bir şey söyleyeceğim ama sana bir şey söyleyeceğim ama söyleme Rabia'ya.
Ablamdan gizli telefonunu al.
Telefonu var. Dayanamadım vallahi. Ne yapayım oğlum ya?
Ona ben de dayanamadım, o yüzden almıştım.
Söyleme tamam mı? İnşallah Rabia gelmez.
Gel. Söz ver.
Ödülü, ödülü beraber ikimiz kazanınca paylaşacağız.
Söz ver.
Söz.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Gel.
Söz.
El sıkış. Tamam.
Anlaştık. Aa, şimdi keyif, keyif, keyif.
Ama Rabia gelmeden
Şimdi Instagram'a girebilirim. Instagram'ı niye sildin sen bu arada?
ben silmiş.
Niye sildin?
Siz benim Brawl Stars'ımı sildiniz.
Ya atma, geri yükledim Instagram'ı.
Ya.
Evet arkadaşlar, artık canım çok sıkılmaya başladı. Yani dayanacak güç, mecal hiçbir şeyim kalmadı. Zaten uyuyordum. Yani artık uyumaktan da sıkıldım. Şimdi gidip dayımlara bakacağım. Bakalım ne yapıyorlar. Zaten Eyüp elendi. Bakalım dayım elenmiş mi? Telefonla oynuyor mu bakalım. Görüşürüz.
Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz dayı? Sen neden telefonu aldın?
Ya dayı ben sana dedim ya.
Almadım ne telefonu ya.
Beş dakika sonra kapat.
Almadım, Eyüp dedi telefon.
Ya he he geldim telefonla oynuyordun.
Eyüp dedi telefon. Eyüp sende değil miydi?
Evet ben dedi.
Sende değil miydi? Eyüp dedi telefon, ne bendesi?
Ya dayı Allah aşkına ya.
Kamerayı da açmış şimdi, bende değil telefon.
Arkadaşlar ben kazandım.
Bende değildi telefonum, ne kadar?
<laughs> Ya dayı gördüm gördüm.
Hayır. Dayımda değildi,
Dayı
yirmi beş saat Eyüp.
bendeydi.
gördüm. Dayı gördüm.
Sen almadın telefonumu.
Evet bak hatta göstereyim. Bak bendeydi telefon, hala da bende.
Ben almayayım diye telefonunu aldım senin.
Dayı gördüm gördüm. Telefonla oynuyordun. Açıktı, elindeydi.
Of dayı ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dayım ve Eyüp elendi. Ben dayıma çok güveniyordum. Kazanacağını hissediyordum ama dayanamadı. Zaten belliydi zaten. Öyle işte. Başlarda hiç kendime güvenmiyordum ama ben kazandım. Çok mutluyum. Ödülümü merak ediyorum. Ödülü dayım biliyor, bize söylemedi. Bakalım ödülüm neymiş.
Vallahi arkadaşlar gizli saklı telefon kullanıyorum. Çünkü artık dayanamadım yani. Canım acayip sıkıldı. E birine de yazmam gerekirdi. Mecbur telefonu aldım ben de, ne yapayım ya. O kadar Eyüp'le de işbirliği yaptık yemin ederim. Ama işte kameraya kaydını almış, ne yapalım. Kaderimizde bu da varmış, ne yapalım yani. Olsun, Rabia kazandı. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben elendim tabii ki de, dayımla işbirliği yaptık. Ee, yani ödülü beraber yiyecektik ama nasibimizde bu varmış. Ablam kazandı yani. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik maalesef. Keşke var ya saat daha dokuz. Biraz daha dayanabilirdim bence. Ama dediğim gibi birine yazmam gerekirdi, telefonu elime aldım. Rabia yakaladı beni.
Ben başlarda kendime hiç güvenmiyordum çünkü çok telefon bağımlısı olduğum için hani illaki elime alırım ya da yanlışlıkla falan diye düşünüyordum ama ben kazandım. Çok mutluyum. <laughs>
Ama var ya bu çok uyudu diye kazandı kesin yemin. Sabahtan beri uyuyordu.
Evet bu beş saat iki saat falan uyudu ya.
Değil mi?
Bu çok uyudu yani.
Ay makyajım falan da sürmüş.
Ben bile yani yarım saat uyudum.
Evet arkadaşlar, ödül olarak ee, Rabia ne istiyorsun onu alacağım sana.
Leoparlı gözlük.
Hey?
<laughs> Sen benim gözlüğümü kırmıştı. Aynısından almasını istiyorum.
Tamam arkadaşlar, ee, gözlük alacağım ona. Ee, videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalın.